Görünmez camlara mı çarptım? Dalgınlığın aynasında o akşam. Bambaşka bir şehre uçacaktım. Yıldız yağmurundan sırılsıklam. Yalnızlığımda o kadın bekliyordu. Yanlış bir hayalin şehrinde kaldım. Sevdiği ben değildim, anlatamam. O aşk bu değildi tasarladığım. Büyük bir tenhalık, nasıl korkmam. Korkularım bir canavar doğurdu. Bilmem ne yapsam, nereye kaçsam. Yeşil karanlığında ağır tutsağım. Gözlerinden çıkmak başlıca tasam. Saçlarının zincirinde elim ayağım. Kirpikleri süngü takmış bir ordu. Bütün saatler bir anda durdu.